Canlıdır sanki. Canlıdır. Tabii niye? Işık çok fazla olunca
Yani tabii e, yaklaşık bir buçuk sene falan oldu pandemi süreci başlayalı. Tabii bu süreçte insanlar evlerin içerisinde kapalı kaldılar. E, dışarılara çıkamadılar. Tabii ki işi olanlar çıkmak zorunda kalıyordu. Belgesi olanlar çıkmak zorunda kalıyordu. E, tabii ki içeride olanlara da hak vermek lazım ama bir yerde e, bu işin kul hakkı var. Sonuçta dışarı çıktığınız zaman e, kanunlara uymak lazım. E, insan haklarına saygılı olmak lazım. Çıktığınız zaman e, mesafeye dikkat etmek lazım, hijyene dikkat etmek lazım e, ve e, temizliğe dikkat etmek lazım. E, mes- şimdi biz tabii ki bugüne kadar bunlara dikkat etmeye çalıştık. Bu, bu noktada hastalığı kendini kaptıranlar oldu. E, şu ana kadar kendisini koruyanlar oldu. E, ama bugün itibariyle tabii e, kısıtlamalar kalktı, kısıtlamalar gevşedi. E, bu bağlamda biz de e, işte nefes almak için çok şükür e, bugünleri de gördük. Rabbim bugünleri bize gösterdi. İnşallah da bu hastalık e, kökten e, bir önceki bulaşıcı hastalıklar gibi on sene on beş sene içerisindeki ne kadar bulaşıcı hastalık kalktı gittiyse bu da inşallah e, hepimizin dualarıyla kalkacak, gidecek. E, biz de bu bağlamda geldik arkadaşlarımızla beraber. E, şu anda bir camimizin, e, İmam-ı Azam Camisi'nin önündeyiz, bahçedeyiz. E, nefes almaya çalışıyoruz ama tabii ki ne kadar da e, bu e, gevşetilse bile e, bize söylenenler nedir? E, mesafeye dikkat etmek lazım, maskemize dikkat etmek lazım. Bu süreçte e, bu hastalığın daha da en aza indirgenmesi için e, aşılarımıza inşallah e, muntazaman olacağız. Mesafemize dikkat edeceğiz. E, daha güzel günler inşallah bizleri bekliyor.
E, tabii ki öncelikle bütün ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Tekrar Rabbim bu musibeti yaşatmasın. E, bu gerçekten e, bizim önce şahsım olarak ve ailem olarak çok olumlu, pozitif bir katkısı oldu. Bunun devamını ve bu devam ederken de kurala, kaideye uyarak birdenbire hemen yasaklar kalkıp insanlar eskisi gibi bir arada durmayıp da mesafeyi, temizliği, maskeyi koruyarak, çünkü tamamen kalkmadan kalkmış olmuyor. Çünkü bizim toplum biraz bu konuda duyarsız.
Bunun daha önce örneğini gördük. Bir ara esneme oldu. Esneme olduktan sonra ciddi bir patlama oldu. Bu da şunu gösteriyor. Virüs tehlikeli bir virüs. Mutasyona uğruyor.